Bim Aktüel Ürünler on sekiz Nisan iki bin yirmi beş kataloğu mutfak ürünleri, çeyizlikler, ev eşyalarıyla dolu dolu değerli dostlar. Hep birlikte bakalım resmi katalogdan. Güral porselen on sekiz parça rölyefli porselen yemek takımı bin yüz lira. Küsuratları burada da yuvarlayacağım. Bayağı bir şey var çünkü yüz kırk civarı ürün var. Bonera alüminyum döküm gözleme tavası altı yüz lira. Ayaklı renkli kahve yanı su bardağı yüz altmış T L set fiyatı. Renkli cam su şişesi yüz seksen T L. dört bölmeli kaşıklı baharatlık yüz lira. on sekiz Nisan Cuma Bim kataloğunda rendeli saklama karıştırma kabı yüz seksen T L. Çok amaçlı meyvelik elli T L. üç bölmeli organizer kutu altmış T L. Üçlü dikdörtgen saklama kabı kırk beş lira. Yuvarlak tepsi otuz beş santim çapında seksen T L. Çok amaçlı organizer çeşitleri ister daha böyle derin, dik, ister daha sığ, geniş otuz beş lira. Küre buz kalıbı yirmi bir elli dörtlü takım arkadaşlar. Altılı porsiyonluk yuvarlak güveç doksan T L. Salata kurutucu yüz kırk lira. Destek için videoyu beğenelim, abone olalım, bildirim ziline tıklayıp tümünü açalım. Eş dost sevdiklerimizle de böyle resmi katalogdan gerçek ürünleri lütfen paylaşın. WhatsApp, Instagram, Facebook ne olursa. Joker kupa üçlü iki yüz yirmi lira. Emaye kızartma tavası ama böyle değişik bir şey bu. dört yüz otuz T L. Emaye kaçarol iki yüz seksen lira. Güral porselen, rölyefli porselen fincan takımı üç yüz altmış T L. Altın rimli ayaklı kek tabağı yüz doksan lira, büyük bir ürün. Altın rimli çay tabakları var set halinde yüz kırk T L. Bambu kapaklı pipetli borosilikat bardak yüz on T L. Çok amaçlı bıçak organizer doksan T L. Keşke arkadaşlar içindeki şu karıştırıcı çatal, e, kaşık ve bıçaklar da olsa ama maalesef. doksan T L arkadaşlar. Erzak kabı bir nokta yedi litrelik hacmi otuz beş T L. Bölmeli çay kutusu yüz lira. Paşabahçe Melis çay seti iki yüz elli T L. Gold tatlı bıçağı üç yüz otuz lira. Gold tatlı çatalı iki yüz on T L. Pantolon askısı yirmi beş T L. Altın rimli cam kase üçlü set fiyatı doksan T L. Altın rimli altı artı bir pasta servis seti üç yüz lira. Desenli meşrubat bardakları farklı farklı desenlerde. Tane fiyatları kırk beş T L. Renkli rimli ayaklı kaseler yüz elli T L. Cam sıvı sabunluk çeşitleri yetmiş beş lira. Cam vazo seti iki yüz yirmi T L.
Erzak kabı bir nokta iki litrelik otuz T L. Kaşıklık kırk beş T L. Renkli süzgeç yirmi santim çapında yüz lira. Cam altılı tabak, altılı tabaklı tatlı kasesi üç yüz lira. Çok şık duruyor gerçekten. E, farklı bir görüntüsü var. Arkadaşlar Bim yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak. Cuma günü on sekiz Nisan'da Bim Market raflarında olacak bu ürünler. Altın rimli iki katlı kurabiyelik iki yüz lira. Patates dilimleyici yirmi iki elli. Gıda koruma şemsiyesi yetmiş beş T L, böyle çok değişik ürünler. Dolma kapağı yirmi bir santim çapında kırk beş lira. Silikon koruyucu kapak elli T L. Kumtel Turbo siyah cam ankastre set davlumbazı, ocağı, fırını dokuz bin T L. Çeyizlik olarak düşünenler, bu yaza düğünümüz var diyenlere duyurulur. Kumtel elektrikli düdüklü tencere üç bin T L. Kumtel mini fırın bin altı yüz lira. Kumtel sürgülü aspiratör bin dört yüz T L. Onvo Inox tost makinesi iki bin yüz elli T L. Range çay makinesi dokuz yüz lira. Pirantek kablolu dikey süpürge bin yüz T L. Kablolu olduğu için bir de markadan da dolayı herhalde biraz hesaplı bin yüz lira arkadaşlar. Range Mist on özellik bir arada buharlı mop çok amaçlı temizleyici. Farklı aparatları var şu resimde gördüğünüz bütün başlıklarıyla iki bin dört yüz elli T L. Heyfer çubuk blender sekiz yüz lira. Sprey yağdanlık doksan beş T L. Daha çok airfryer'larda kullanılıyormuş bu. Katlanabilir şarjlı damacana su pompası iki yüz lira Q U marka. Akıllı tartı Nautica'dan beş yüz doksan T L. Dördü bir arada kadın tıraş makinesi üç yüz otuz lira. Elektrikli kirpik kıvırıcı U S B'li neler çıkıyor vallahi yüz lira. Diyenli sekiz bölmeli çok amaçlı dolap iki bin T L. Değerli dostlarım, her videoda hatırlatıyorum. Belki hani unutanlar vardır. Bu mobilya ürünleri demontedir. Markete gittiğinizde ağır bir koli sizi karşılar. Hanımefendiler için özellikle söylüyorum. Tek başınıza eve götürmeniz çok zor görünür. O yüzden tedarikli gitmenizde fayda var. Diyenli üç kapaklı metal ayakkabılık bin sekiz yüz lira. Philips doğrama makinesi bin dört yüz elli T L. Ebbi çelik termos iki litre beş yüz seksen lira. Ebbi üç bardaklı termos beş yüz mililitre beş yüz elli T L. Çift kişilik mikrofiber yorgan üç yüz elli lirayken ev tekstil ürünlerinde tek kişilik mikrofiber yorgan üç yüz lira.
Tek kişilik nevresim seti iki yüz doksan lira. Tek kişilik lastikli çarşaf da yüz otuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz yetmiş lirayken sıvı geçirmez yastık alezi altmış beş T L. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz seksen T L. El havlusu otuz beş lira. Yüz havlusu yetmiş beş lira. Banyo paspas seti iki yüz doksan T L. Jogger pantolon beş yüz yetmiş lira. Polo pike tişört erkekler için üç yüz otuz T L. Hambez kadın pantolonu iki yüz elli lira. Videoyu beğenmeyi unutmadınız değil mi? Teşekkür ediyorum. Erkek pantolonu da aynı fiyat. Çocuk valizi yedi yüz lira. Ne kadar tatlı, şirin. Küçük ama bunlar. Tütülü elbise iki yüz otuz lira malum yirmi üç Nisan öncesinde. Tütü etek yüz lira. Dokuma viskon pantolon iki yüz lira. Erkek şortu yüz seksen T L. Valla Bim şortları getirdi ama e, kar yağdı Ankara'ya. Çok enteresan arkadaşlar. Nisan ayında karı gördük. Mart'ta kapıdan çok baktırmadı ama Nisan kapıdan baktırdı yani. Erkek terliği iki yüz lira. Kadın terliği yüz doksan T L. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici iki yüz yirmi. Büyük kutu iki yüz otuz lira. Bir de baza kutulu hurç var yüz doksan T L. Fuji Plus klima inverter on iki bin B T U'luk yirmi iki bin lira. Segway nine Bot E iki Plus Kick Scooter on dört bin T L. Realme C altmış üç cep telefonu altı bin altı yüz elli. Polo Smart Soundbar hoparlör altı yüz elli T L. T C L elli beş inçlik dört K Google T V yirmi iki bin lira. Senna elli inçlik Ultra H D Google T V on üç bin lira. H P kablosuz klavye mouse seti bin T L. Polo Smart iki özellik bir arada masaüstü kablosuz şarj dört yüz lira. Polo Smart MagSafe Powerbank beş yüz lira. Polo Smart kablolu kulak içi kulaklık A U X girişli seksen T L. Aynı kulaklığın iPhone girişli olanı yüz lira. Type-C girişli olan da yüz T L. Peluş defter yüz yetmiş lira. İki renkli eğlenceli tükenmez kalem kırk T L. Kilitli günlük yüz elli lira. Matara yüz altmış T L. Fosforlu kalem doksan T L. Kız çocukları bayılıyorlar bunlara. Özellikle ilkokul, ortaokul böyle, e, çok seviyorlar. kırk T L sticker set. Fermuarlı simli şeffaf dosya yüz lira. Karton kapak iplik dikiş defteri otuz lira. Tel dikişli resim defteri yirmi beş lira. Spiralli not defteri on yedi elli. Saç süsleme kiti ve makinesi iki yüz yetmiş lira. Saç örgü makinesi iki yüz seksen lira. Ay yıldızlı balon otuz beş T L. Şimdiden yirmi üç Nisan kutlu olsun. Yüz boyası yüz otuz lira.
London Thomas örgü postiş taç yüz on T L. London Thomas figürlü toka çeşitleri kırk T L. Nature Lab figürlü saç tokası altmış T L. Işıklı scooter altı yüz seksen lira. Peluş oyuncak timsah altı yüz lira. Oyuncak model bebek altı yüz lira. Çiçek blok oyuncak yüz kırk T L. Esnek boru robotlar altmış lira. Manyetik eğitici puzzle altı yüz elli T L. Oyuncak köpek balığı üç yüz otuz. Dinozor soft atış seti beş yüz elli. Oyuncak kepçe model araba dört yüz lira. Köpek kuaförü arabası üç yüz seksen lira. Polis arabası üç yüz otuz lira. Mekanik robotik slider bot dört yüz lira. Peri bebek iki yüz elli. Oyuncak bebek iki yüz elli. Tepside hamburger seksen lirayken tatlı menü seti seksen T L. Sevimli tavşan oyun seti iki yüz altmış. Hot Wheels arabalar yüz kırk beş. Oyuncak iş araçları yüz yetmiş lira. Model arazi aracı yüz seksen T L. Çek bırak spor arabalar seksen lira. Oyuncak pet seti yüz lira. Karak-, karakterli blok oyuncak yüz T L. Çift taraflı Türk ve Dünya klasikleri kitapları on beş lira. Klasik kitap çeşitleri otuz. İlk sticker kitabı iki yüz otuz. Oyuncak topların tanesi yetmiş T L. Valla bayağı bir ürün vardı size dedim. Hızlı hızlı geçmeye çalıştım ama ona rağmen uzun sürdü. Çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yazıp abone olup destek olanlara, bildirimleri açanlara, vefalı abonelerimize selamlar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.